YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Kredi diye soydunuz, tefecilikle doydunuz. Bakayım nasıl yazmışım bankacılara. Bankalara borçsuz insanlar da zor bulunur. Dünyanın kanını emenler de hiç de doymuyor. Aç gözlü insanların gözleri hiç doyamıyor. Kredi diye soydunuz, tefecilikle doydunuz. İnsanları kandırdınız, ümitleri verdiniz. Sizler de hepten zekalarını karıştırdınız. Aç gözlüler bir avuç toprak doyuracaktır. Kredi diye soydunuz, tefecilikle doydunuz. Gökçeoğlu saftır, herkese de inanır derim. Kimlere, kimler ne söylese de o da inanıyor. Kimler ne söylese o da kanıyor. Düş, düşünmeden. Her şeyi yazarsın, gerçekleri de sıralarsın. Kredi diye soydunuz, tefeciler doymadı. Kredi diye soydunuz, tefecilikle doydunuz. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor, yorumda yazın.